Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hepinizin çok basit bir şekilde yapabileceği tost makinesinde waffle tarifine buyurun geçelim. bir adet yumurta, üç yemek kaşığı şekeri güzelce çırpıyoruz. bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Ardından bir paket vanilya ve yarım paket kabartma tozunu ekliyoruz. bir buçuk su bardağı unu kontrollü şekilde ekleyerek son olarak çırpıyoruz. Kıvamı kek hamurundan birazcık daha koyu olması gerekiyor. Tost makinemizi az miktarda yağlıyoruz. Bir kepçe waffle hamurumuzdan dökerek tost makinesinin ısısına göre üç dört dakika boyunca kontrollü şekilde pişiriyoruz. Hamur kızardıktan sonra üzerine dilediğimiz kadar çikolata sürüyoruz. Ben çilek, kivi ve muz meyvelerini tercih ettim. Siz hangi meyveleri nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Meyveleri dizdikten sonra tekrardan altına sürdüğüm çikolatayla üzerini böyle süslüyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.